Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayı örnek sorularını yayınladı. Yine güzel değişik değişik soruları sizler için çözüp analizini yapacağız arkadaşlar. Öncesinde sınavda sorumlu olduğunuz tüm derslerin videolarını ve örnek soruların videolarını kanalıma gelip mutlaka izleyin arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verilerle aşağıdaki grafiği çiziyor. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili çıkarımlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın arkadaşlar, grafiğe baktığınızda gece gündüz farkı giderek azalıyor azalıyor ve L gününe geldiğinde gördüğünüz gibi sıfır oluyor. Yani gece gündüz farkı burada hiç kalmıyor. Bu ne demek arkadaşlar? L gününde gece gündüz süreleri eşit demektir. Gece gündüz sürelerinin eşit olduğu tarihler yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleriydi arkadaşlar. Ve bu tarihlerde güneş ışınları ekvatora dik bir açıyla geliyordu. Şimdi seçenekleri okuduğumuzda L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Az önce söylemiştik arkadaşlar. L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıya düşer. Doğru. iki. Güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Bakın arkadaşlar. L gününün yirmi bir Mart mı yirmi üç Eylül mü olduğunu net olarak bilmiyoruz. Bu yüzden güney yarımkürede gündüz süreleri kısalıyor mu yoksa uzuyor mu kesinlikle ne yapamayız? Bu grafikten anlayamayız. Onun için iki yanlış arkadaşlar. üç. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır. Yine bakın yirmi bir Mart mı yirmi üç Eylül mü olduğunu bilmediğimiz için L gününün kuzey yarımkürede ilkbahar mı yoksa sonbahar mı yaşandığını arkadaşlar bu grafikten anlayamayız. Kesinlikle doğru diyemeyiz. Onun için üç de yanlış arkadaşlar. Tek doğrumuz vardı. O da bir, cevap A şıkkı. İkinci soru. Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağı olarak yeryüzüne tekrar döner. Bunları sıfır derecenin altında veya sıfır derecenin üstünde oluşan hava olayları şeklinde sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfır derecenin üstündeki ortamlarda oluşur diyor. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belli bir tarihteki konumu verilmiştir. Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarından hangisinin oluşma ihtimali daha fazladır?
Bakalım arkadaşlar, dünyanın konumuna göre kuzey yarımküreye güneş ışınları eğik açıyla geldiği için kış mevsimi, güney yarımküreye daha dik açıyla geldiği için yaz mevsimi yaşanır. Kış aylarında hava genellikle sıfır derecenin altında, güney yarımkürede ise yaz mevsiminde sıfır derecenin üstünde olur. Buradaki açıklamada ne demişti arkadaşlar? Sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfır derecenin üstündeki ortamlarda oluşur. Burada sıfır derecenin üstünde olan ortam yaz mevsiminin olduğu güney yarımküredeki L şehridir arkadaşlar. Yani L şehrinde yağmur ve çiğ oluşma ihtimali daha fazladır. Bu yüzden B ve C seçeneklerini eliyoruz. K şehrinde ise hava sıfır derecenin altında olduğu için yağmurun mu oluşma ihtimali daha fazladır, karın mı? Tabii ki de karın oluşma ihtimali daha fazladır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru. Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan, avcıları yılanlarla besleyen yırtıcıları uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarını çok zehirli oldukları için nadiren saldırırlar. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını dış görünüş olarak taklit etmektedir. Yani bu kırmızı kral yılanı arkadaşlar buna benzeyerek bir adaptasyon göstermiş. Bu şekilde kendisini korumuş. Araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar vermişlerdir. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi yılanı bırakmışlardır. dört hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre aşağıdaki grafiği oluşturmuşlardır. Bu araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Grafiğe baktığınızda doğu mercan yılanı olmayan bölgede gördüğünüz gibi kırmızı kral yılanı daha çok saldırıya uğramış. Yani bu özelliği kendisini korumamış. Kahverengi yılanlar ise gördüğünüz gibi yüzde on yedilik bir saldırıya maruz kalmışlar. Doğu mercan yılanı olan bölgede, yani zehirli olan bu yılanın olduğu bölgede gördüğünüz gibi kırmızı kral yılanı yüzde on altılık bir saldırıya maruz kalmışken yüzde seksen dört ile kahverengi daha fazla saldırıya maruz kalmış. Yani bu ikinci bölgede bu özelliği ona avantaj sağlamış. Hemen şıkları okuyalım. A. Kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgede etkili olmuştur diyor. Tabii ki yanlış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğu mercan yılanı olmayan bölgelerde çok da işe yaramamış. Hatta kendisi için dezavantaj oluşmuş. yüzde seksen üçlük bir saldırıya uğramış. B. Ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgelerde daha az saldırıya uğramıştır. Evet arkadaşlar, burada baktığınızda yüzde on altı öncesine göre daha az saldırıya uğramıştır. Yani B doğru arkadaşlar.
C. Doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgedeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler diyor. Gördüğünüz gibi ikinci grafikte av olarak yüzde on altılık bir dilim de olsa arkadaşlar tercih ediyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı yayınladığı cevap anahtarında cevap şıkkını C olarak vermiş. Ama gördüğünüz gibi B burada daha doğru bir sonuç arkadaşlar. Yani bu soru biraz muallakta kaldı. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hücrede D N A'nın yapısında oluşan bozulmaları takip eden ve onaran farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte en iyi açıklanmıştır diyor. Mekanizmayı biraz inceleyelim. Baktığınızda ultraviyole ışınları geliyor ki ultraviyole ışınları biliyorsunuz mutasyona sebep oluyor ve burada timin bazları arasında bir bağlanma söz konusu. Adeninle timin eşlenmesi gerekirken timinler kendi arasında bağ oluşturmuş. Burada arkadaşlar ultraviyole ışınları yanlış bağlanmaya sebep olmuş. Daha sonra bu zincirin bir kısmı mekanizma tarafından alınıyor ve daha sonra doğru eşlenme yapılıyor. Şimdi şıkları okuyalım arkadaşlar. A. Dış etkenler D N A'nın yapısında hasar neden olabilir. Evet, yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır ve D N A ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur diyor ki burada modifikasyon yok, mutasyon var arkadaşlar. Onun için A şıkkı yanlış. B. Bazı nükleotitler birbirlerine hatalı bir şekilde bağlandığında D N A'da mutasyon meydana gelir. Tamam. Mutasyona neden olan baz çifti D N A'nın uzaklaştırarak yerine doğru olan baz çifti getirir diyor. Bakın burada arkadaşlar hataya sebep olan sadece çift değil, D N A zincirinin bir kısmı gördüğünüz gibi mekanizma tarafından alınıyor, kesiliyor. Onun için B şıkkı da yanlış. C. Ultraviyole ışınları bazılarının birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun bir şekilde buraya bağlanması sağlanır. Evet, gördüğünüz gibi en doğru açıklamayı C şıkkında bulduk. C doğru. D şıkkına da bakalım. Ultraviyole ışınlar gibi bazı dış etmenler nükleotitlerin yanlış eşleşmesine neden olabilir. Bu nükleotitlerle birlikte on iki nükleotit D N A'dan uzaklaştırılır. Ortaya çıkan boşluklar doldurulur ve hasar giderilir diyor. Bakın burada yanlış eşleşme söz konusu değil. Yanlış bağlanma söz konusu. Onun için D şıkkı da yanlış. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Tilkiler üzerinde araştırma yapan bir grup araştırmacı üç tilkiye takip cihazı takıyor. Tilkileri belli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyorlar. Özdeş zeminlerdeki bu izleri kontrol ederek şu üç sonuca ulaşıyorlar arkadaşlar.
Her üç tilkinin de ayak izlerinin alanı eşittir. Yani taban alanları eşittir. K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. Ayak izi derinliği K'nın fazlaysa arkadaşlar bu da demek oluyor ki K'nın ağırlığı L'nin ağırlığından fazladır. Evet, sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha azdır. Yani sağ ayağı incince arkadaşlar ne yapacak? Sol ayağı üzerinde biraz daha basmış olacak. Sağ ayağına basarken hem daha az kuvvet uygulayacak hem de daha az adım atmış olacak. Seçenekleri okuyalım. A. Tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynıdır. Gördüğünüz gibi hepsinin zemine uyguladığı kuvvet aynı değildir. K'nınki L'den fazlaydı. Onun için A şıkkı yanlış. B. M tilkisinin ayak izi sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç da daha azdır. Bakın M'nin ağırlığı hakkında bir fikrimiz yok. Onun için ayak izi sayısının az olması basıncın da az olduğunu göstermez. Onun için B seçeneği de yanlış. C. Bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit olduğundan tamam, zemine yaptıkları basınç da eşittir. Tabii ki yanlış arkadaşlar. Ağırlıkları farklı olanlar olduğu için C şıkkı da yanlış. D. K tilkisinin kütlesi L tilkisine göre daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç da daha fazladır. Gördüğünüz gibi bunu da ikinci açıklamada belirtmiştik. Onun için doğru seçenek D şıkkı arkadaşlar. Altıncı soruya devam edelim. Bir öğrenci eşit bölümlere ayrılmış K L M N kaplarından sadece K kabını bir sıvıyla ağzına kadar dolduruyor. Öğrenci K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olduğunu tespit ediyor. Bakın buradan bir miktar alıp N kabına dökeceğiz ve basınçlar eşit olacak. Bunu yapmak için buradan üç bölmelik suyu alıp buraya ne yapmamız lazım? Aktarmamız lazım. Aktardığımızda gördüğünüz gibi derinlikte de yükseklikte aynı olduğu için arkadaşlar sıvı basınçları da aynı oldu. Devam edelim. Bu işlemden sonra aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor. Birinci adım. K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları eşit oluyor. Bakın buraya ekleme yapacağız ve bu ikisinin basınçları eşit olacak. Basınçların eşit olması için arkadaşlar bu kabı tamamen ne yapmamız lazım? Doldurmamız lazım. O zaman buradan dört bölmelik suyu alıyoruz. dört bölmelik suyu aldığımızda bakın arkadaşlar burada beş bölme kalıyor ve buraya ekledik. Şimdi basınçlar gördüğünüz gibi ne oldu? Eşit oldu. Devam edelim. İkinci adım, M kabındaki sıvının tamamı L kabına dökülüyor. Bakın bu dört bölmelik su tamamen ne yapılıyor? Alınıp L kabına dökülüyor. dört bölmelik sıvı olduğu için arkadaşlar ne olacak? Bir bölmesi de buraya geldiği için gördüğünüz gibi sıvı derinliği iki bölmelik kabın derinliği olmuş oldu.
Devam edelim. Üçüncü adım K kabında kalan sıvının üç bölü beşi M kabına dökülüyor. Bakın burada beş bölmelik su kalmıştı. Bunun üç bölü beşi yani üç bölmelik su ne oluyor arkadaşlar? M kabına aktarılıyor. M kabına aktarınca bir, iki ve üç bölmelik su buraya kadar ne oluyor? Doluyor. Üçüncü adım sonunda arkadaşlar kaplardaki suların görünüşleri şu şekilde oluyor. Burada iki bölme kalıyor ki bu tamamen yayılacak arkadaşlar. Bu şekilde olamaz. Onu belirteyim şimdiden. L kabında gördüğünüz gibi yükseklik iki birim arkadaşlar. M kabında yine yükseklik iki birim. N kabında ise yine yükseklik bu sefer üç birim arkadaşlar. Buna göre kap tabanından etki eden sıvı basınçları ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğru diyor. Bakalım hemen A. Birinci adımdan sonra K kabının tabanındaki sıvı basıncı birinci adımdan sonra bu hale geliyordu. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur diyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi L kabının tabanındaki sıvı basıncıyla buradaki sıvı basıncı birbirine eşit değil. Onun için A yanlış. B. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı N kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur diyor. Yine gördüğünüz gibi derinlik farklı olduğu için basınçlar eşit değil. B de yanlış. C. Üçüncü adımdan sonra M kabının tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşit olur diyor. Bakın arkadaşlar üçüncü adımdan sonraki M kabında iki birim derinlikte sıvı varken ikinci adımdan sonra L kabında arkadaşlar yine iki birim derinlikte sıvı var. Onun için basınçları eşit olur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı arkadaşlar. D'ye bakalım. Tüm adımlar tamamlandıktan sonra L M N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları birbirine eşit olur. L M N gördüğünüz gibi birbirine eşit değil. Evet arkadaşlar yedinci soruyla devam edelim. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. Birinci aşama, içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına bir delik açarak buraya pipet yerleştiriyor ve hiçbir değişiklik olmuyor. İkinci aşama, şişirilmiş esnek balon plastik şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balon içindeki hava azalırken pipetten dışarıya sıvı akışı oluyor diyor. Bu deneye göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Bakalım. bir. Bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Bakın bu doğru arkadaşlar. Çünkü esnek balon içerisindeki hava, gaz aşağı doğru bir basınç uyguluyor. Bu sıvıya, bu sıvı da pipetin içinde ne yapıyor? İlerleyerek kaba boşalıyor. Onun için bir doğru arkadaşlar. iki. Atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygular. Bakın arkadaşlar bu normalde doğru. Peki burada da bunu ispatlayabilir miyiz? Evet ispatlayabiliriz. Çünkü arkadaşlar burada hem şişenin etrafına hem yine pipetin uç kısmına hem yine balon üzerinde nedir? Bir basınç uyguluyor atmosfer. İkinci öncüle buradan ulaşabiliriz. iki de doğru. üç. Sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanına uyguladıkları basınç azalır. Tabii ki bu açıklama doğru ama burada derinlikle ilgili herhangi bir sonuç çıkaramayız arkadaşlar. Onun için üçüncü öncül yanlış. Dikkat etmek gerekiyor.
Evet, iki tane doğrumuz var. bir ve iki cevap A şıkkı arkadaşlar. Sekizinci soru. Bir öğretmen üç kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzenini hazırlamıştır. Bu düzeneklerde gerçekleşen olaylar aşağıdaki gibidir. Bakalım. Birinci kısımdaki Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıkları tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana getiriyor. Asitler metallere tepkimeye giriyordu ve bunun sonucunda ne yapmış? Bir gaz açığa çıkmış arkadaşlar. Bu gaz da kükürt dioksit gazı. Üçüncü kısımda su kaynatılıyor ve buharlaşması sağlanıyor. Burada da kaynamayla birlikte arkadaşlar su buharı çıkıyor ve bu hortumdan ilerleyerek buraya geliyor. Oluşan kükürt dioksit gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkimeye giriyor. Tepkime sonrasında meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan Erlenmeyer'de sıvı olarak birikiyor. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat ettiğinizde burada asit yağmurunun oluşumundan bahsediyor. Asit yağmuruna sebep olan bir gaz ve su buharıyla tepkimeye girince burada asidik bir sıvının oluşmasını sağlıyor. Devam edelim. Buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili yorumlardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. bir. Oluşan sıvının pH değeri yediden büyüktür. Tabii ki yanlış. Buradaki asidik özellikte olduğu için yediden küçük olacak. bir. Yanlış. iki. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olay örnektir. Evet, asit yağmuru oluşumuna benziyor arkadaşlar bu. Onun için iki doğru. üç. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek Erlenmeyer'i aşındırır diyor. Tabii ki aşındırmaz. Çünkü aşındırmış olsaydı zaten bu deneyi camlarda ne yapmazlardı? Yapmazlardı. Onun için üçüncü öncülümüz yanlış. Tek doğrumuz vardı arkadaşlar. Yalnız iki, cevap B şıkkı. Dokuzuncu soru. Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddenin oksijen gazıyla temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijen ile yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Bu olayı araştırmak için yapılan bu deneyin basamakları ve gözlemlenen olaylar aşağıda verilmiştir. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Hemen bakalım ne yapmış. Birinci basamak, içerisinde sirke bulunan kaba karbonat ilave ediyor. Kap içerisinde köpürmeye başlıyor. Yani burada gaz çıkışı başlamış arkadaşlar. İkinci basamak, kabın ağzı gaz geçirmeyecek şekilde hızlıca kapatılıyor. Burada tıpayla kapatıldı. Üçüncü basamak, bakın hala yine mum yanıyor arkadaşlar. Üçüncü basamak, behir içerisinde yanmakta olan mum belli bir süre sonra sönüyor. Çünkü arkadaşlar buradaki gaz buradan çıkamayıp borunun içerisinde ilerliyor ve mumun oksijenle temasını kestiği için ateşte ne oluyor? Sönüyor. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakalım hemen seçeneklere. A. Tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijene temasını kesmiştir ki burada açıklamıştık. Bu doğru seçenek arkadaşlar A.
B'ye bakalım. Karbonat ve sirke oluşturan bağlar kırılmış, yeni atomlar oluşmuştur diyor. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Yeni atomlar oluşmaz. Yeni bağlar oluşur ama yeni atomlar oluşmaz. B yanlış. Köpük oluşumu fiziksel değişim sonucunda meydana gelmiştir. Burada kimyasal bir değişim söz konusudur arkadaşlar. Fiziksel değişim değil. C de yanlış. D, oluşan köpük kaptaki madde kütlesini arttırmıştır ki toplam kütle korunduğu için bu öncül de yanlış. Doğru seçeneğimiz A'ydı. onuncu soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS virüsünün yapısı gösterilmiştir diyor. Baktığınızda burada lipid zar, yönetici molekül, diken protein yapı, bunların arkadaşlar yan tarafta ne işe yaradıklarını anlatmış. Devam edelim. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öğrenen bilim insanlarına göre alkol protein yapılarını oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapar. Sabun virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek zarın koruyucu etkisini yok eder. Böylece virüsün kalıtsal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozulur. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? bir. Sabunun lipid zar yapısındaki yağı çözerek parçalaması fiziksel değişimdir. Bakın yağı çözmesi diyor. Onun için yağ çözmesi olayı fiziksel bir değişimdir. bir doğru arkadaşlar. iki. Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişimdir. Açıklamanın sonunda bakın diyor ki arkadaşlar, yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozulur. Yani bozulma dediği için zaten kimyasal değişimdir. iki de doğru arkadaşlar. üç. Alkolün protein yapılardaki bağları parçalaması fiziksel değişimdir. Ama buradaki açıklamada ne diyordu? Protein yapılarını oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapardı. Bu kimyasal değişimin sonucudur arkadaşlar. Fiziksel değişimin değil. Onun için üçüncü öncülümüz yanlış. bir ve iki doğruydu. Cevap şıkkımız arkadaşlar B. Evet arkadaşlar, anlaşılmayan sorular olursa mutlaka yorum kısmına belirtin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.